Herkese iyi akşamlar. Ben Cansu Tunç. Bir E-Okul programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugün konumuz online eğitim. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben sizi tanıyorum fakat kendinizi tanıtırsanız izleyicilerimize.
Ben doçent doktor Eylül Güzkuru, akademisyenim. Eskişehir'de yaşıyorum.
Teşekkür ederiz. Bu online eğitim sürecinde genel olarak öğretmen ve velilerden daha çok öğrencilerin etkilendiğine dair belirli söylemler var biliyorsunuz. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki hepimiz etkileniyoruz bu süreçten. Öğretmenler boş ekrana bakarak ders anlatmak durumunda kalıyorlar.
Hı hı.
Haliyle öğrenci de derste olduğu gibi, yani örgün süreçte olduğu gibi anlamıyor. İletişim problemleri ortaya çıkıyor. Ama öğrencilerin ders sayıları daha fazla olabildiği için tabii ki öğrencileri daha fazla etkiliyor bu durum.
Doğrudur. Şimdi öğrencilerimizle yaptığımız röportajlar var. VTR'lerimiz ekranda. Merhaba, iyi akşamlar. Online eğitimden memnun musunuz ve neden?
Online eğitimden memnun değilim. Çünkü öncelikle okulun bana sağladığı avantajlardan yararlanamıyorum. Ayrıyeten okulun online olması bana bir disiplin problemi de yaratıyor. Sabah kalkmamda bir problem yaşıyorum. Çünkü hani hemen dersi açar girerim kafasıyla uyanıyorum ama dersi dinleyemiyorum. Bazen yatakta derse giriyorum, kafam düşüyor. Bir anda uyuyorum. Bu tarz problemler yaşatıyor online eğitim bana. Bu yüzden ben okulların açılmasını savunuyorum.
Online eğitimden memnunum çünkü ben devamlı çalışıyorum. Çalıştığım için de evden derslere katılmak benim için daha fazla bir kolaylık sağlıyor.
Hı hı.
Burada da derse katılabiliyorum, evde de derse katılabiliyorum. Okula gitmek zorunda kalmadığım için ben çok memnunum.
Teşekkür.
Online eğitimden memnunum. Çünkü ben Kazakistanlıyım.
Hı hı.
Kazakistan'da olduğumda ailemin yanında olabilirim. Ama online eğitimde bir eksik var. O yani çok öğrenciler ders çalışmıyor. O yüzden biraz eksiği var.
Hı hı.
Ama çalışacak insan online ise de offline ise de çalışacak. O yüzden online eğitimden memnunum ben.
Evet hocam, görüntüleri izledik. Bu görüntülere dayanarak sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Neler düşünüyorsunuz?
Yani vallahi saymaya başlarsak bu program sabaha kadar sürer elbet. Çünkü çok fazla problemimiz var.
Haklısınız.
Ama problemlere odaklanmak yerine çözüm yollarına odaklanmak bence daha doğru bir seçim. Çünkü bazen bizim elimizde olmayan şeyler de oluyor. Sonuçlar değişmeyebiliyor. Bizim daha çok çözüm odaklı olmamız gerekiyor bu nedenle. Yani bu süreci en verimli bir şekilde nasıl geçirebileceğiz, buna bakmamız gerekiyor.
Peki sizce öğrencilerin en büyük problemi nedir?
Online eğitim sürecinde.
Hı hı.
Yani ilk olarak başta da söylediğim gibi bizler ekran başında boş bir ekrana aslında bakarak ders anlatıyoruz. Çünkü evden katılım sağlandığı için ya da herhangi bir dış mekandan katılım sağlandığı için her öğrenci kamerasını ve mikrofonunu açmayabiliyor. Haliyle paylaşıma dayalı bir ders işlemiyor oluyoruz ki bizim için, yani biz akademisyenler için anlattığımız ders kadar öğrencinin geri dönütü, bundan ne kaptığı da önemli.
Kesinlikle.
Haliyle bu kameralar ve mikrofonlar olmadığı zaman biz de zorlanıyoruz.
Zorlanıyorsunuz.
En büyük problem sanırım online eğitim sürecinde bu olabilir.
Anlıyorum. Peki bu problem konusunda verebileceğiniz tavsiyeler nelerdir?
Yani şöyle, zaten öğrenciler üniversiteyi kendi istekleriyle okuyorlar ve üniversiteler sizi mesleğe, hayata hazırlayan kurumlardır.
Hı hı.
Böyle olduğu için sanki zoraki bir şey yapıyormuşçasına değil de kendi isteğimizle okula nasıl geliyorsak bu şekilde de derslerimize katılarak, katılım sağlayarak çözüm yolu bulabiliriz ya da ders süreleri kısaltılabilir.
Hı hı.
Sürekli ekran başında olmak yerine oturumlu dersler yapılabilir, örgün eğitimde olduğu gibi. Ama kullanılan sistemler kısıtlı bir süre verdiği için öğretmenler de uzun süreli ders işlemek durumunda kalıyorlar. Bu sistemler düzeltilebilir. Bilgisayar üstü sistemler bu şekilde olabilir.
Anlıyorum, çok haklısınız. Teşekkür ederim hocam. Şimdi bir VTR'miz daha var. Sonrasında sosyal medyadan gelen sorularla sizlere dönüş yapacağım.
Online eğitim benim açımdan çok kötü gidiyor. Çünkü ben iletişimin yüzdesinin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü online eğitimde şöyle bir durum da var. Mesela sabah kalkıyoruz normal okul olduğu zamanlarda. İşte bir saat, 1,5 saat önceden hazırlanıp okula gidiyoruz. İşte hocalarımızla yüz yüze sohbet ediyoruz öncesinde. Fakat online eğitimde ne yalan söyleyeyim, dersten 5 dakika, 10 dakika önce falan kalkıp işte hemen bilgisayarımızı açıp derse katılıyoruz. Bizim için verimli olmuyor. Evet, bunu ne kadar yapmak istemesek de ya mecbur kalıyoruz açıkçası. Çünkü sağlıklı bir iletişim ortamı kuramıyoruz. Bilgisayar üzerinden. Hoca bilgisayara bakıyor, biz bilgisayara bakıyoruz. Soru soruyor öğretmenlerimiz. Biz cevap vermekte zorlanıyoruz. Zor bir süreç oluyor açıkçası.
Hocam şimdi size sosyal medyadan gelen soruları yönelteceğim.
Tabii.
Uygulamalı derslerin online yapılması ne kadar mümkün?
Biliyorsunuz ki bazı üniversiteler uygulamalı derslerini yüz yüze veya hibrit bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Ama bunu yapmayan üniversitelerde Yapmak mümkün ama sıkıntıları beraberinde getiriyor. Ne gibi sıkıntılar? Teknik yetersizlik. Bazı üniversiteler uygulamalı derslerde, örneğin bizim alanımız sinemada, okul ekipman sağlayabiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki çekimlerde çeşitli ekipmanları kullanmamız gerekiyor. Öğrencilerin kullanması gerekiyor. Ve bunları sağlayacak bir imkanları olmayan çok fazla öğrenci var ya da kişisel ekipmanı olmayan. Haliyle okul da bunu sağlayamadığı için tabii ki eşitsizlik oluyor, meydana geliyor.
Verimlilik düşüyor.
Yani ekipmanı olan öğrenci ekipmanıyla çekerken ekipmanı olmayan öğrenci atıyorum çekeceği şeyi telefonla çekmek durumunda kalıyor.
Hı hı.
Haliyle bu da tabii ki verilen ödevde sonuçların eşit olmayan bir şekilde meydana gelmesine yol açıyor. Bizler de notlandırma yaparken bunları göz önünde bulundurmak durumunda kalıyoruz tabii ki.
Haklısınız tabii ki. Peki online derste mikrofon ve kamera açmak zorunlu olabilir mi?
Bunu bir zorunluluğa koymak ne derece mantıklı bilmiyorum. Ama şöyle, zaten online dersler de normal ders saatinde yapılıyor. Yani bilgisayarı o saatte açıyoruz. Normal koşullarda öğrenci o derse yüz yüze gelecek ve sınıfta oturacakken online süreçte bilgisayarın önünde oturuyor. Yani zorunluluk demeyelim ama öğrencilerin bence dikkat etmesi gereken bir konu. En azından göz kontağı sağlanabilir, kamera açıkken daha dikkatli olunabilir, hocaya derse katılım sağlanabilir bu şekilde. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir konu bence.
Özel hayatın gizliliğini ihlal ettiğini söyleyenler var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani o konuda ben bir şey söylemeyeyim. Uzmanların <laughs> yanıtlaması daha doğru olabilir.
Pekala, haklısınız. Peki online yapılan sınavlar ne kadar sağlıklı sizce?
Yani bence sağlıklı değil. Çünkü ben akademisyen olarak kendi öğrencilerime bile online bir şekilde sınav yapmıyorum. Çünkü her türlü kopya çekiliyor yani bunu biliyoruz. Öğretmenler bunu biliyor. Bence ödev vermek daha mantıklı. Çünkü sınavda o anlığına, verilen süre anlığına internetten bakıp yazıyorlar. Kamerayı açsanız bile, açtırsanız bile mikrofonu ve kamerayı her türlü bu oluyor. Başka bir bilgisayardan ya da annesinin telefonundan bağlanıyor.
Yolunu buluyorlar.
Ödev yaparken en azından o süreç daha uzun olacağı için bir şeyler öğrenme olasılığı daha fazla oluyor öğrencinin. Bu yüzden ben kendi öğrencilerime online süreçte daha çok ödev vermeye çalışıyorum.
Anlıyorum, çok haklısınız. Teşekkür ederim bu arada sorularıma cevap verdiğiniz için ve geldiğiniz, konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Haftaya görüşürüz.